Bence insanları bilinçlendirmek için çok güzel bir yer yapmışsınız.
Ben buraya gelmeden önce aslında çoğu şeyin kaç yılda kaybolduğunu bilmiyordum.
Tonlarca çöp çıkıyor tüm dünyada. Bunları geri dönüştürerek gelecek nesillere yardım edebiliriz.
Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Üsküdar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Mustafa Aktaş. Bugün Selimiye Ortaokulumuzu tesisimizde, Atık Yönetim Merkezimizde misafir edeceğiz. İnşallah onlara geri dönüşümün bütün süreçlerini burada yaşatacağız. Şimdi öğrencilerimiz geliyor, onlara gidiyoruz. Öncelikle Üsküdar Belediye'mizin atık yönetim tesisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün size atığın neye dönüştüğünü, nerelere gittiğini, belediyenin bunu ne gibi hayra dönüştürdüğünü size tek tek anlatacağım ama soru cevap gidersek de çok mutlu olurum. Merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam, başlayalım o zaman arkadaşlar. Buyurun şöyle. Şimdi burası bizim atık yönetim tesisimiz. Sınıflarınızda yaygın ne var? Bir evsel atık kutumuz, bir de geri dönüşüm kutumuz var. Ne yapıyoruz biz? Kağıt, karton, plastik, metalleri ne yapıyoruz gün içerisinde? Bunun içerisine atıyoruz. Evsel olan atıklarımızı da gördüğünüz gibi gri kutuya atıyoruz. Siz okulunuzda biriktirmiş olduğunuz bu atıklarınızı hangi süreçten geçiyor? Şimdi birlikte beni takip ederek görelim. Buyurun. Geri dönüşümleri biz hem okullarımızdan, hem AVM'lerden, hem işletmelerden alıyoruz, getiriyoruz, araçlarımıza koyuyoruz ve atık yönetim tesisimize indiriyoruz. Bakalım bizim geri dönüşümlerimiz hangi süreçlerden geçmiş? Bakın bunları görüyoruz. Geri dönüşümlerimizi biz ne yapıyoruz? Burada banta alıyoruz. Bunlar yukarıya çıkacak. Yukarıda aslında bunların biz sınıflandıracağız. Yani kağıdını, kartonu, plastiği, metali kendi içerisinde ayrıştırıp en son halini göreceğiz. Buyurun gidelim, hadi bakalım. Burası ayrıştırma bantı. Burada kağıt, karton, plastik kendi sınıflarına göre arkadaşlarımız tarafından ayrıştırılıyor. Amacımız ne? Bütün atıkları kendi sınıfına göre ayrıştırıp, değil mi? Fabrikaya, üretime giderken işi kolaylaştırmak. Anlaştık mı? Az önce araçta boşalttıklarımız, sonra bantlarda ayrıştırılan geri dönüşümlerin hepsini ne yapıyoruz biz? Ayrıştırdık. Sonra konveyörden geçti. Bunlar preslendi. Bunlar şu anda ekonomiye geriye kazandırılmak üzere fabrikaya yola çıkacak. Ama Üsküdar Belediyesi olarak biz bundan bir gelir elde edeceğiz. Amacımız şu, sizin geri dönüşümüzü hayra dönüştürmek.
Aşevimiz var 2 tane. Bu aşevlerinde günlük 3000 kişiye sıcak yemek servisi yapılıyor Üsküdar'da. Sizin aslında vermiş olduğunuz o geri dönüşüm ciddi bir ekonomik katkıya dönüşüyor. Yani ev aşevinde üretilen sıcak yemekler sefer taslarıyla insanlara servis ediliyor. Öğrencilere burs çalışmamız var. Diğer taraftan engellilere şöyle tekerlekli sandalyesi veriyoruz ve evlere kumanya ile birlikte destek kart uygulaması var. Üsküdar'da şu anda 7000 haneye destek kart verildi. Kedi köpek için sokaklarda kulübeler yapıyoruz. Küçük kafesler koyuyoruz. Kediler için küçük minik su kapları oluşturduk bunlar gibi. Köpekler için kulübeler yaptık. Düzenli mamalarını dağıtıyoruz. Normalde bunu belediye bütçesinden sağlamıyoruz da sizin vermiş olduğunuz aslında o güzel katkıdan buraya pay ayrılmış oluyor. Bir nevi hayra vesile olmuş oluyorsunuz. Geri dönüşümle alakalı zihninizde oluşan bir soru var mı?
Mesela hani bunlar geri dönüşüm maddeleri ister istemez buralara gelince kirleniyor ne de olsa. Ama bunlar geri dönüştürürken mesela nasıl temizleniyor yani?
Preslenip fabrikaya gittikten sonra bu havuzlarda nitelikli olarak temizlik işleminden geçirdikten sonra yine kağıda dönüşüyor, kartona dönüşüyor, plastiğe dönüşüyor, metale dönüşüyor. Biz bu geçen seneki geri dönüşümden normalde 173 bin ağacımızı kurtarmış olduk.
Elektronik atıklarımızı nereye atabiliriz?
Teknolojik atıklar çok kıymetli atıklar. Sağda görüyorsunuzdur mobil atık getirme merkezi. Üsküdar Belediyesi olarak biz mini bir tasarım yaptık. Aslında sahanın birçok noktasında şurada ne yazıyor arkadaşlar? Elektronik, harika. Yani siz elektronik atıklarınızı buradan getirip içeriye bırakabilirsiniz. Biz bunları alıyoruz. Hepsinin geri dönüştürülmesi gerekenleri geri dönüşüme, dönüştürülemeyecek olanlar da bertaraf edilmek üzere gönderiyoruz.
Pilleri tekrardan nasıl dönüştürüyorlar? Yani kullanılması gereken bir şeye.
Ekonomiye geriye kazandırılacak kısımlar tabii ki var ama bertarafta daha ön plana çıkıyor. Çünkü
Bir adet pil 800.000 litre suyu kirletmektedir.
yani arkadaşlar iş aslında şu anda başka bir boyuta geçti. Pilden yola çıktık. İşi biz nereye getirdi? Denizlerin ve çevrenin kirliliğine getirdi değil mi? Biz Üsküdar'da farkındalık çalışmaları yaptık. Son 3 ayda 2 defa denizlerde ciddi bir dip temizliği yaptık dalgıçlarımızla birlikte. Arkadaşlar denizlerin dibi akla hayale gelmeyecek kadar kirli. Aslında sınıflarda, evlerde ayrıştırılması gereken bütün materyallerin hepsi maalesef denizde. Korkunç. Yani normalde şurada görüyorsunuz değerleri. Bak camın doğada yok olma süresi ne kadarmış?
4000 yıl.
Evet. Yani 4000 yılda şu cam ancak doğada yok olabiliyor. 4000 yıllık ömrü var.
Şurada şunu bir okuyabilir misiniz?
Bir adet sigara izmariti 7 metreküp suyu kullanılmaz hale getirir.
Evet. Yani sigara hizmetlerinin 7 metreküp suyunu, gerçekten böyle bir şey var yani. Bizim çevre hassasiyetimizin o kadar üst noktaya çıkması lazım ki bunu en üst noktada değerlendiriyor olmamız lazım. Burada pil var. Bakın pil doğada yok olma süresi ne kadarmış? 300 yıl arkadaşlar. Maalesef 300 yıl boyunca doğada pil kendiliğinden yok olmuyor. Çöpe atılmaması ya da denize ya da başka yerlere atılmaması gerekiyor.
Peki bu sistem kaç yıldır kullanılıyor?
Üsküdar Belediyesi olarak biz 6 yıldır geri dönüşüm, dönüşümde Üsküdar modelimizi uyguluyoruz. Ama son 3 yıldır ciddi bir ivme kazandırdık. Şu anda Türkiye'de uygulanan muhteşem bir model, tek model. Dönüşümde Üsküdar modeli çok kolay uygulanabilir. Doğa dostu bir proje, öyle ifade edeyim. Tamamen çevreyle entegre edilmiş. Çevreye olan katkısı asla yadsınamaz. Muhteşem sonuçlar alıyoruz. Hem geri dönüşüm olarak alıyoruz, insanlardan alıyoruz. Hem emin olun çevre ve deniz kirliliği noktasındaki çabalarımız da bu anlamda bütünleştirildiği zaman muhteşem bir katkıya dönüşüyor. Dediğim gibi en büyük gücümüz sizsiniz. Bu konuda size güveniyoruz. Geri dönüşüme olan katkıyı bugünden sonra artıracak mıyız?
Evet!
Çok teşekkür ederim. Bak bu harika oldu. Ayaklarınıza sağlık. Ne zaman arzu ederseniz her daim tesisimize sizi getirip bu süreci tekrar tekrar yaşatabiliriz. Okuldaki farklı arkadaşlarınızla da bizi önerin. Gelip onlara süreci anlatabiliriz. Anlaştık mı? Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben buraya gelmeden önce aslında çoğu şeyin ne zaman, yani kaç yılda kaybolduğunu bilmiyordum ve bizim o çöp deyip hiçbir şekilde umursamadığımız şeylerin onlarca insana yardım ettiğini öğrendiğimde gerçekten şok oldum. Yani buraya gelmek benim için çöplerin daha değerli olduğunu fark ettim.
Bence insanları bilinçlendirmek için çok güzel bir yer yapmışsınız. Geri dönüşüm bence çok güzel bir şey. Buraya geldiğimde öğrendiklerim kaç yılda yok olduğu ve nerelere en çok kirlettiği. Mesela hayvanlara da çok güzel ve yaşlılara çok güzel yardım yapılmış.
Burası bence insanları bilinçlendirmek için güzel bir yer. Her gün tonlarca çöp çıkıyor tüm dünyada. Bunları geri dönüştürerek gelecek nesillere yardım edebiliriz.